Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bu iyi.
Bugatti'yi tamir ediyor Emir. Şu an. Onu tamir ediyor. Beni hiç görmüyor mu bu? Görmüyor galiba. Tamir ediyor. Onu görmüyor mu lan beni bu? Oğlum. Burada olaylar karış.
Abi sen beni mi izliyorsun?
Bak beni abim.
Bu hızlansın ya.
Ses dedi ya. Ne abim mi izliyor dedi lan. Sessizce. Bugatti'nin tekerini tamir ediyor. İnşallah kırmızı arabam çok pahalıydı.
Şunu bir yarış şeyi koyayım.
Ne yapıyor? Bu arabamı bozuyor.
Dursun. Dur neden sen tutun.
Ne yapıyor arkadaşlar bu?
Tamir ediyorum arabayı.
Tamir ediyorum dedi lan birisine, yoksa benim sesimi mi duyuyor? Galiba benim arabamı birisi alıyor.
Bu kim?
Cama bakıyor arkadaşlar. Bagajı da tamir ediyor. İnşallah bagajı boşmaz. İnşallah inşallah.
İki tane koyayım.
İki tane ne koyuyor lan?
İki tane mi?
Mahvetti lan arabamı. Mahvetti lan. Neyse arkadaşlar. Neden kuruyor ya benim arabamı? Gizlice bir işler karıştırıyor. Oğlum bu galimden çık lan. Duymuyor mu lan bu benim sesimi?
Şunları çıkarayım. Yere şey kalsın burada. İki tane otursun. Böyle. Şimdi motorunu tamir. Motorunu güçlendireyim.
İnşallah altın arabamı kırmaz inşallah.
Dur şunu motorunu güçlendireyim.
Arkadaşlar bu ne yapıyor 2 saat böyle ya?
Motorunu güçlendireyim. Bak yarış motor.
Ne yapıyor Emir? Yakalandın oğlum.
Motorunu güçlendiriyorum.
Yanma ya yanma. Benim arabalar hızlı zaten, yapma. Bak yapma, döverim bak. O kafana binerim. Oğlum benim arabamı sen...
Tamir ediyorum, tamir.
Sağdan benim arabamı nasıl tamir ediyor?
Bunda tatlı.
Ya Emir, benim arabalarım zaten maksimum seviye ulaştı hızları. Bak seni döveceğim bak. Gel altın arabamı göstereyim sana. Gel. Burada işte. Dız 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 dız. Dız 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 dız. Sen neredesin? İçeride hala. Dız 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 dız.
Ama ne eski orada?
Eskorda değil ki. Modifiyeli benim arabam.
Ama ne böyle kaygan gidiyor?
Modifiye ettim işte arabamı.
Ya benim kameram bozuluyor sürekli.
Oo, kaç basıyor? Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Zaten Emir de tamir etmeyi bıraktı. Şimdi gidi Emir. Benden izinsiz arabayı tamir ediyor. Neyse arkadaşlar, video bitirelim. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Bu da tarz videoları istiyorsanız bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoya en az 90 bin like gelirse devamını çekeceğim.
Devam edeceğiz.
Hoşçakalın, bay bay.